Maşallah. Maşallah. Maşallah, maşallah arkadaşlar. Artık iyice yoruldu, sonlara geldi. Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Evet arkadaşlar, artık inişini de bu şekilde tamamladı. Aferin. Aferin kızıma. Tam 1 saat 39 dakika kanat salladı. Bayağı güzel seferler çıkarttı. 20 dakika kadar da yan taraftaki vatandaşların kuşuyla oyalandı. Havada kuşu, tekte kuşu görüp de uçuran çok böyle değişik insanlar var arkadaşlar burada. Saygı göstermeyene kesinlikle saygı göstermiyorum. Bayağı da yoruldu arkadaşlar. Hava da bayağı sıcak bugün. Saat tam 8'de bıraktım. Şu anda 9'u 40 geçiyor. Güzel çalışmalar yaptı. Evet arkadaşlar, abiler, diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda farklı kuşlarımız olacak. Yeni <clears throat> ve daha önceki başlayan kuşlarımız var. Onların videolarını paylaşacağım. Bu kuşumuz da inşallah ilerleyen günlerde yarışmaya kalkacak. Şu anda iyi gidiyor. Kendini hiç bozmadı. Her gün üstüne koyuyor. Hem saatte hem fişekte hem taklada gezmeleri zaten 10 numara bir kuş. İnşallah yarışmada da bize güzel sonuçlar kazandırır. Şimdilik iyi gidiyor kuşumuz. Mevsim zaten ölü mevsim, kuş mevsimi değil. Hayvanların çok yoğun tüy dönemi. Bu kuşumuz da başladığı için buna da devam etmek zorunda kaldık işin açıkçası. İnşallah ilerleyen günlerde de bize güzel sonuçlar kazandırır. Hepiniz Allah'a emanet olun.